كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Evet, 54 farz derslerimizin 8.si. Hakka tevekkül ederek çalışmak. Ne demek? Tevekkül, yazgıya boyun eğmek. Ne demek yani? Başına bir şey geldi. Demek ki benim kaderimde varmış bu. Bu yaşanacakmış. Boyun eğdim, eyvallah. Kabul ettim ya Rabbi. Sıkıntı yok. Senden geldi. Tamam. Problem yok. Acayip acayip işler var. Bak şimdi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadis-i şerifte ne buyuruyor? Eğer siz gereği gibi Allah Celle Celaluhu'ya tevekkül etmiş olsaydınız, tıpkı sabahleyin kursakları boş olarak çıkıp akşam doymuş bir şekilde dönen kuşların rızıklandırıldığı gibi sizler de rızıklandırıldınız. Allah Allah. Kaynak Tirmizi. Biz ne kafadayız? Çalışmazsam öleceğim, bilmem ne olur. Tabii ki de çalışacaksın. Sebeplere sarılacağız. Bu ayrı mesele. Ama bizde şu var. Biz diyoruz ki ben çalışmazsam, bizim bunu diyen serseriler diyorum ben onlara. Serseri onlar. Ben diyorum bu eve ekmek getirmezsem acınızdan ölürsünüz. Yuh sana be. Ben çalışmazsam ölürsünüz. Haşa ve kella, bu direkt şirk koşuyor. Şirktir bu arkadaşlar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam devam etti. Kişi evinden çıkacağı zaman Bismillah, tevekkeltu alallah, la havle ve la kuvvete illa billah. Allah'ın adıyla Allah'a tevekkül ettim. Güç ve kuvvet sadece Allah Celle Celaluhu'dandır dediğinde ona şöyle denilir. İşte şimdi sana rehberlik edilir, ihtiyaçların karşılanır ve korunursun. Ebu Davud. Bir kimse evden çıkmadan önce bu duayı okursa Allah Celle Celaluhu onu eve geri dönene kadar koruyor, muhafaza ediyor Müslümanlar. Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam şöyle buyurdu. İster misiniz Allah Celle Celaluhu katında en değerli olmak? İster misiniz arkadaşlar? Var mı isteyen? Maşallah kimse istemiyor. Tebrik ederim sizi. Sesiniz de çıkmıyor, ne yapayım? O zaman haramlardan sakının. Allah Celle Celaluhu katında en şerefleriniz haramlardan sakınanlardır. Günaha girmeyenlerdir. Eğer oldu da bir günaha düştü, Ya Rabbi beni affet, ben bir hata ettim, yapmamam gereken bir şey yaptım diye Estağfirullah el azim Er-Rahim, El-Kerim, Ellezî la ilahe illa hu, El-Hayyel kayyum ve etûbü ileyh diyecek ama burasıyla. Ağızla değil. Ama aynı günah bir daha düşmemeye çalışacak. Evet, hadisin devamı var. İnsanların en güçlüsü olmak ister misin? İster misin arkadaşlar? TRT Ankara Çocuk Korosu istemiyor musunuz? Kimse istemiyor maşallah. Bugün cemaat hepsi evliya gelmiş herhalde. Maşallah. Hepsi evliya, hiçbir şeye cevap vermiyorlar. <laughs> İyi bakalım, öyle olsun. Evliyalara da sohbet yaparız inşallah. İnsanların en güçlüsü olmak istiyor musunuz? İşte o zaman ancak Allah Celle Celaluhu'ya tevekkül edin. Evet. Bu derdi bana veren Allah Celle Celaluhu. Bu derdi benden alacak olan Allah Celle Celaluhu. Bu sıkıntıyı bana yaşatan Allah Celle Celaluhu. Ama sıkıntı neden yaşıyoruz arkadaşlar? Neden? Günahlarımız sebebiyle. Neden olacak? Günahımız çok. Allah Celle Celaluhu günahlarımızı sıkıntılarla, belalarla, musibetlerle temizler. Yoksa biz paklanmayız başka türlü. Evet. Başına bela gelen demesin ya Rabbi benim işte azamımı ahiret sakla. Sakın ha, sakın sakın sakın. Allah muhafaza. Bak sana bir söyleyeyim mi? Ayağın bir yere takılsa günahın dökülüyor. Eline iğne bassa günahın dökülüyor. Ya stres yapsan, başın ağrısa günahın dökülüyor. Ahirette başın ağrıyacak, dişin ağrıyacak bir tarafı yok. Ateş var sadece. Dikkat olmak lazım. Ne dedik? İnsanların en güçlüsü olmak istiyorsan o zaman Allah Celle Celaluhu'ya tevekkül edeceksin. İşini çözen Allah Celle Celaluhu. Evet. Bak şimdi. Ebu Davud'un Süneninde rivayet olduğuna göre Ebu Derda Hazretleri demiştir ki her kim sabah ve akşam 7 kere, şimdi ayet okuyacağız. Bu ayeti okursa Allah Celle Celaluhu onun bütün ama bütün sıkıntılarını kifayet eder, onun hepsini iptal eder, kaldırır. Ne sıkıntın varsa, ne problem varsa, ne istiyorsan arkadaşım. Akşama kadar 1000 tane mesaj, 1000 tane yorum geliyor. Herkesin ayrı ayrı derdi var. Hepsine yetişemiyoruz, kusura bakmayın. Yapacak bir şey yok. Peki derdi olan ne yapacak? Hadi bakalım. Ne dedik? Sabah 7 kere, akşam 7 kere ne okuyacak? Hasbiyallahu la ilahe illahu aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşul azim. Bitti. Çok kolay. Sabah 7, akşam 7. Hani doktor diyor kardeşim, sabah aç karnına bilmem kaç tane, akşam tok karnına bilmem kaç tane. Ne yapıyorsun? İyileşim diye kullanıyorsun değil mi ilaçları kardeşim? Al sana ilaç. Reçeteni yazdım. Altına kaşeyi vurdum. Al sana ilaç. Kaynağı da söylüyorum. Doktor kimmiş? Ebu Davud. Doktor da bak, sahabe doktora Ebu Davud yani. Kardeşim doktorun imzası olmadan verirler mi ilaç? Vermezler.
Hasbiyallahu la ilahe illahu aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim. 7 kere sabah 7 akşam 7 unutmayın. Unutursanız kardeşim cep telefonunuza yazın, ekran görüntüsü alın. WhatsApp'tan durumunuza koyun, arkadaşlarınıza atın. Derdini derman olursanız eğer bir Müslümanın daha da ne yapacaksın mübarek ya? Bir kişinin derdine derman olmak Allah Allah acayip bir şey. Evet. Unutmayın inşallah. Yani yazgıya boyun eğmek meselesi arkadaşlar. Bir daha söylüyorum. Sakın ha sakın bu isyan meselesine. Eyvallah. Ya Rabbi senden gelene baş üstüne. Yani bu Allah dostlarının işi bu. Allah'tan gelene eyvallah. Ya Rabbi senden geldi. Evet. Ne dedik? 8. Hakka tevekkül ederek çalışmak. Ya çalışmaktan maksat amel etmek, ibadet etmek. İşinde gücünde de ya. Ne olursa olsun.